Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi geceler. Arkadaşlar bilmeyenler için e, bunu söylüyorum. E, Sum on sekiz tarzı bir site arkadaşlar, borsaya dayalı. E, şu şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra e, aşağıda açıklamada vermiş olduğum kişiye tele-, Telegram'dan yazıyorsunuz. Size beş dolar bonus veriyor. on dolar olunca çekebiliyorsunuz bunu. Buradaki işlem nedir arkadaşlar? Buraya giriyorsunuz bu markete. Size diyorlar ki Telegram'dan bir grup veriyorlar. O gruba giriyorsunuz mesela. Şuna tıklıyorsunuz, en üstteki B T C'yi. Bu açılan sayfada Big, Small, One, Pair, Small One, Small Pair, Big One, Big Pair. Bunlardan herhangi birini seçiyorsunuz. Arkadaşlar bilginiz olsun. Ee, bu şekilde oynuyorsunuz. Bakiyenize göre yatırım yapın arkadaşlar. Şey, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bakiyenize göre bunlardan birini seçin arkadaşlar. Şu an ben bana beş dolar bonus verdi. Ee, Facebook'tan baktığımda çekim de yapılmıştı arkadaşlar. Paylaşanlar da var. Çekim yapıldığına dair. Bilginiz olsun. Bunun haricinde de e, girişte bir an önce Binance hesabınızı, U S T T R C adresinizi tanımlarsanız sizin için daha kolay olur. Girişin kayıt olduktan sonra. Site düzgün arkadaşlar. Kazanç var. Hani bir süre gider. Alabildiğimizi alıp çıkalım. Bunlara para kaptırmayalım. Bilginiz olsun. Yatırım bonusları illaki vardır. Ben çok incelemedim. Yatırım o kadar çok e, yatırım yanlısı bir insan değilim. Bunun haricinde vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu YouTube kanalı benim diğer e, kanalım. Diğeri banlandı. Play and the Game. Diğerini yani kapım banlandı derken ihtar geldi. doksan gün içerisinde, o yüzden kaldı. Ee, konumuza dönecek olursak buradan kazanç sağlarsınız arkadaşlar. on beş yirmi dolar her neyse, on dolarda çekim var, bilginiz olsun. Minimum on dolarda çekim var. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi geceler.